Güzel varlıklar, bugün sizlerle güne berrak ve dinlenmiş bir zihinle uyanmanızı sağlayacak 50 güçlü olumlamayı paylaşmaktan heyecan duyuyorum. Hadi hemen başlayalım. Sonsuz olasılıklarla dolu yepyeni bir gün için minnettarım. Bugün her an mutluluk ve neşeyi seçiyorum. Zihnim berrak ve bedenim enerji dolu. Tüm olumsuzlukları salıveriyorum ve pozitifliği ve iyimserliği kucaklıyorum. Sevgiye, başarıya ve bolluğa layığım. Mutluluk içimden akıyor ve etrafımdakilere yayılıyor. Düşüncelerimin ve duygularımın kontrolü bende. Bugün her türlü direnci bırakıyorum ve mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Ailemden ve arkadaşlarımdan gelen sevgi ve destekle çevriliyim. Her gün minnettar olacağım bir şey buluyorum. Pozitifliği ve mutluluğu zahmetsizce kendime çekiyorum. Hayallerim ve hedeflerim ulaşılabilir durumda ve onlara ulaşmak için adımlar atıyorum. Dirençliyim ve her türlü zorluğun üstesinden gelebilirim. Bugün geçmişteki hataları bırakmayı ve şu ana odaklanmayı seçiyorum. Yeteneklerime güveniyorum ve doğru kararlar almak için kendime güveniyorum. Hayatın sunduğu tüm iyi şeyleri hak ediyorum. Değişimi kucaklıyorum ve onu büyütmek için bir fırsat olarak görüyorum. Etrafım güzelliklerle çevrili ve küçük şeylerden bile keyif alıyorum. Kendime ve başkalarına karşı nazik ve şefkatliyim. Bugün endişeyi bırakıyorum ve her şeyin benim en yüksek hayrıma olacağına güveniyorum.
Amacım ve tutkumla uyum içindeyim. Pozitifliği ve bolluğu hayatıma zahmetsizce çekiyorum. Yoluma çıkan tüm nimetleri almaya açığım. Mutluluğum dış koşullara bağlı değil. Şu ana odaklanmayı ve içinde neşe bulmayı seçiyorum. Sevgiyi, saygıyı ve mutluluğu hak ediyorum. Tüm varlıklara karşı sevgi ve şefkat yayıyorum. Bugün tüm korkularımı salıveriyorum ve kişisel gücüme adım atıyorum. Bedenim için minnettarım ve ona sevgi ve özenle davranıyorum. Kendimle barış içindeyim ve evrenle uyum içinde yaşıyorum. Kalbim sevgi vermeye ve almaya çok açık. Duygularımı kontrol edebiliyorum ve sevgi ve anlayışla tepki vermeyi seçiyorum. Olumlu deneyimler ve harika fırsatlar için bir mıknatısım. Bugün tüm sınırlayıcı inançlarımı bırakıyorum ve tam potansiyelimi kucaklıyorum. Hayatımın her alanında bollukla çevriliyim. Yolculuğum boyunca öğrendiğim dersler için minnettarım. İçimdeki ilahi bilgeliğe bağlıyım. Başkaları için bir ilham ve pozitiflik kaynağıyım. Bugün tüm beklentilerimi serbest bırakıyorum ve evrenin ilahi zamanlamasına güveniyorum. Günün barındırdığı sonsuz olasılıklar beni heyecanlandırıyor.
Uyumlu ve sevgi dolu ilişkileri hayatıma çekiyorum. Beni çevreleyen güzellikler için minnettarım. Her şeyin benim için mükemmel bir şekilde geliştiğine güveniyorum. Hedeflerime ulaşma ve hayallerimdeki hayatı yaşama şansına sahibim. Nereye gidersem gideyim, mutluluk ve neşe saçıyorum. Bugün kontrol ihtiyacını bırakmayı ve hayatın akışına teslim olmayı seçiyorum. Hayatımdaki bolluk için şükranla doluyum. Büyüme ve başarı için fırsatları kendime çekiyorum. Her boyutta mutluluğu ve tatmini hak ediyorum. Bugün ve her gün mutlu ve yaşam armağanını kucaklamaya hazır olarak uyanıyorum. Unutmayın, olumlamalar zihninizi değiştirmek ve hayatınıza pozitifliği çekmek için çok güçlü araçlar. Bu olumlamaları her gün tekrarlayın. Sesime kalbinizi açın ve bunu her gün yapın. Şimdilik hoşça kalın.